Mahmut Keşan ve Barış İbiş de yanındaydı. Bakan Varank İstanbul'daki o yolculuk sırasında önemli bilgiler de verdi. Aracın şarj ağının ne zaman ne kadar genişleyeceği en çok merak edilen konulardan biri. Yıl sonuna kadar TOGG'la Türkiye'nin her yerine seyahat edilebilecek dedi bakan.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Togg denildiği zaman akla ilk gelen isim de siz oluyorsunuz.
Öyle mi? Milli bir projede hatırlanmak tabii bizim açımızdan gurur verici. Bugün seninle bir İstanbul turu yapacağız. Sonra da hemen Bursa'ya geri döneceğiz. Beraber gidelim istiyorsun.
Gidelim.
Şu ceketimizi çıkaralım. Belki terletirsin sorularla. Evet.
En sevdiğiniz özellik.
Bir kere şu içine bindiğinizde helal olsun bunu biz yapmışız dedirtiyor. Gurur verici.
<laughs> Oo, efsane.
Tabii hız sınırları içerisindeyiz şu anda ama bu çok güçlü bir araç. Konforu yaşıyorsunuz içinde, gururu yaşıyorsunuz, şu ferahlığı yaşıyorsunuz. Türkiye'nin otomobilinden bahsediyoruz, gurur projesi diyoruz. Ama bu aynı zamanda ekonomik boyutu olan bir iş. Bunu göz ardı etmememiz lazım. Aras bizi görmüş, bizi durdurdu. Şimdi onunla beraber köprüyü geçeceğiz. Nereye gidersek biz arabayı park ediyoruz. Kapılarını açıyoruz. Vatandaşımız biniyor, iniyor, test ediyor, bakıyor.
Şu an herkes korna çalıyor bize.
Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a emanet olun. Allah'ın izniyle kolay gelsin. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu da samimiyetle söyleyeceğim. Yani muhalif olsa bile şöyle bir kaşını kaldırıyor, bu araca bakıyor. Onlar da bu işten gurur duyuyor.
Çok heyecanlıydım. Araba gayet güzel. Ayak kısımları gerçekten geniş. Camlı sunroofu çok geniş. Ben arabanın sürüşü de gayet güzel. Gayet de hızlı gidiyor.
Bunları söyleyen 14 yaşındaki bir genç.
Evet ya, gençler bizden daha ilgili ya. Hani baba yiğitler var diyoruz ya. Bu işin bir de baş baba yiğidi var. O da Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Bakan Mustafa Varank'la birlikte bir şarj istasyonuna geldik. Yıkadığınızı gördük, şarj ettiğinizi görmedik.
Bunu internetten burada böyle bir şarj istasyonu olduğunu görmüştük. Bunu açtık. Yerleştiriyoruz.
Hemen ışık yandı.
Uygulamadan QR kodu okudu. Şarjı başlat dedik. Dolu yola çıkmışız. Bakın şu anda şarj başladı ve maviye döndü.
Ve şu an aracın şarjı %91'miş.
Devlet desteğiyle kurulacak 1500'ün üzerindeki yüksek hızlı şarj istasyonu şu anda kurulumları devam ediyor. Ama bizden destek almadan da şu anda farklı markaların İşte TOGG'un kendi Trugo şarj istasyonları, bunlar şu anda hızlı bir şekilde Türkiye'de kurulmaya başlandı. Sene sonuna kadar karayollarında hiçbir sıkıntı yaşamadan vatandaşlarımız inşallah bu araçlarla seyahat edebilecekler. Binebilirsiniz içine.
Binelim.
Bizi nerede gördünüz?
Burada gördük.
Ben beyefendiyi hiç tanımıyorum. Fırıncıymış. Şurada bir tur atın.
Anlamadım. Çalıştığını bile anlamadım.
Daha önce kullanmış mıydınız?
İlk kez kullanıyorum.
Sen beğendin mi?
Çok beğendim. Trabzon tereyağı gibi böyle. Şakır şakır gidiyor vallahi billahi ya.
Öyle mi? Oo, hemşerimi gördün. Şu hissi bütün vatandaşlarımız yaşıyor.
Ola gerçekten o.
Binip etkilenmeyen ben görmedim.
28 Mayıs'ta nasıl öngörüyorsunuz?
Sonuçta yeni bir seçim yapacağız. Karşımızda bir muhalefet var. Kampanyanın başından itibaren bir tiyatro oynuyorlar. Seçim akşamı bile vatandaşı aldatmaya çalıştılar. Sizin yalan söylediğiniz ortaya çıktı. En azından çıkın bir özür dileyin ya. Böyle zorlayacak bir muhalefet istiyoruz. Kayıkçı kavgası yapacak bir muhalefet değil. Burada duruyor muyuz?
Sayın Mustafa Varank'la birlikte İstanbul turunu attık ve şimdi bizi şirkete bıraktı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Her bir vatandaşımızın oyu bizim için azizdir, değerlidir. Mutlaka sandığa gitsinler, oylarını kullansınlar. 29 Mayıs'ta da Türkiye yüzyılının kapıları bu ülkede açılacak diyoruz. Size teşekkür ediyoruz.